Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Dyson Airstrait'i tanıtacağım. Ben bu makineden çok memnun kaldım. Çok gitgellerim vardı. Daha öncesinde neden almadım? İşte çok pahalandı bir anda. Ee, ilk çıktığı zaman setini çok beğeniyordum. Ben de Dyson'la alakalı sadece evimde B on iki süpürgesi var. Ee, ama saç düzleştiricisi, dalgalı vesaire çok hoşuma gidiyordu. Şu anki saçlarım e, gündüz kuruttum. Biraz düzleştirdim ve bıraktım yani. Çok uğraşmamış hali. Şimdi size nasıl düzleştirdiğimi göstereceğim. Çok kolay kullanımı var. Ben hem saç kurutma makinesi hem de düzleştirici olarak çok beğendiğim için bunu tercih ettim. Ee, diğer markanın kutusu olmadığı için, yani diğer renginin kutusu olmadığı için bunu aldım ben. Ee, çok güzel ve kullanışlı bir makine gerçekten. Ee, en önemli özelliği de saçları yakmaması. Ben saçlarımı sarıya boyatırken kuaförümün bana dediği şey, kesinlikle düzleştirmeyeceksin. Şimdi benim gibi saçı dalgalı olan insanlar düzleştirmek istiyor ister istemez. Bu sebeple e, ben Dyson almak zorunda kaldım. Çünkü düz saçı çok seviyorum. Sürekli de kuaföre gidecek, saçlarımı düzleştirecek vaktim olmadığı için böyle bir şey tercih ettim. Şimdi e, şu şekilde buradan açıyorum. Temizledim. Yani şu an ıslak saç diye gösteriyor. Onu buradan değiştiriyorum. Buradan tuşlara basarak ıslak saç olmadığını söylüyorum. Şu şekilde kapattığınız zaman kurutma makinesi olarak kullanırsınız. Açtığınızda da derecesini biraz yükselteceğim. Derecesini bu tuşlara basarak yükseltiyorum ve düzleştirmeye başlıyorum. Gördüğünüz üzere tek seferde düzleştiriyor. Şurayı da göstereyim. Bakın. Tek seferde düzleştirdiğini görebiliyorsunuz.
Gördüğünüz üzere tek seferde geçtiğim yeri dümdüz yapıyor. Yumuşacık yapıyor saçlarımı. Böyle e, tam bir prenses gibi böyle çok çok memnun kaldım. Yani tavsiye ediyorum o yüzden. Hareket etmeye başladığınızda o da başlıyor çalışmaya. Hani saçları Barbie bebek gibi yapıyor diyebilirim size. Beni en çok mutlu eden, bunu almamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi, ben duştan çıktığımda saçlarımı kurutmaya çok üşeniyordum. Şimdi hem kurutuyorum, kuruttuğum zaman da bir tur böyle bir düzleştiriyorum, sonra uyuyorum. Evet, sabaha bozuluyor mu? Tabii ki de bozuluyor uyuduğum için. Fakat işe gitmeden önce veyahut da dışarı çıkmadan önce bir tur daha geçtiğim zaman efsane bir şekilde oluyor. Yaklaşık on dakikada tüm saçlarımı düzleştirebiliyor. <clears throat> Yani demem o ki alın aldırın. Ben çok memnun kaldım. Teşekkür ederim.